Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü aracımız Volkan kardeşimizin iki bin on sekiz model Ford Custom e, aracındayız. Aracımızın orijinal Sync ekranında video oynatma ve bazı gizli özelliklerimizi aktif ettik arkadaşlar. İsterseniz aracımız biraz şekil olduğu için şöyle bir gösterelim aracımızı.
Keşke akşam olmasaydı daha güzel olurdu.
Evet, gündüz olsaydı daha güzel görüntü alabilirdik. Görmüş olduğunuz gibi aracımız bu şekilde arkadaşlar. Aracımızın şöyle içine geçelim. Aracımızın orijinal ekranına görmüş olduğunuz gibi video işlemimizi yaptık. Bu işlemler için iletişim bilgilerindeki numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Ee, kanalımıza abone olarak bir sonraki videolardan da haberdar olabilirsiniz.
Araç sahibi olarak bir şey daha söyleyeyim mi abi?
Araç sahibimizi dinleyelim.
Abi dediklerinden daha fazlaymış. Ben böyle beklemiyordum. Hani İstanbul'da bu Ford işini yapan fazla kişi yok. Seni tanıdığım için çok memnunum.
Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi. Ne demek.
İyi günlerde güle güle kullan inşallah.
Eline koluna sağlık.
Sağ olasın. İyi günlerde kullan kardeşim.